Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online 4'te harika bir paket açılımı videosuyla birlikteyim dostlar. Bu videoda gerçekten paket açılımına doğacaksınız. O kadar fazla oyuncu paketimiz var ki BP paketleri falan. Sizin için hem de tek tek ayıkladım. Yağız diye bir kardeşim sağ olsun Discord'dan bayağı biriktirmiş paketlerini. Onun için biz de şimdi bir paket açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi dostlar şuradan yaklaşık 50'den fazla paketimiz var. Yüksek paketlerimiz var, 95 artılı paketlerimiz var. Aynı zamanda hesabımızın toplam kadro değeri 446 milyon. Ben bugün bir bu kadar daha toplam oyuncu çıkartmayı hedefliyorum açıkçası. Hedefim bu. Siz de lütfen videoya geçmeden videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın dostlar. Bu videodan sonra da bir promosyon kodu videosu gelecek. Hem o kodun videosu için hem de sonraki kodları hemen anında kullanabilmek için siz de bildirimleri açabilirsiniz dostlar. Paket açılımımıza başlayalım öyleyse. Bayağı bir paketimiz var. Düşükten başlayarak gideceğiz. Gerçekten paket açılımı seven arkadaşlar için çok güzel bir video olacak. Çünkü genelde bunları oyuncu paketlerini seviyorsunuz. Hani BP'den ziyade. İnanılmaz fazla oyuncu paketi var. VHD'lerle başladım. Moore çıkarttık. Bir daha döndürmemize rağmen yine kötü çıktı. Cristiano Ronaldo çıktı, gerçi kötü değil. 816.000 BP VHD'lerle başladık. Şuradan Premium Live'larla devam ediyorum. Yürüdü. Kim bu? Godin çıkarttık. Yok değilmiş. Jimenez. 85'li 1 milyon. Bir tane daha 85 açıyorum. Yine yürüttük. Kim bu Brezilyalı? Fabinho. İyi güzel, 85'ten 89 çıkarttık. Eminim yükseltme yapacak da oyuncuları vardır ama ben şöyle bir tane güzel oyuncu kadrosuna koyabileceği oyuncu çıkartmayı ümit ediyorum. Fabinho'yu sanmıyorum oynatacağını Liverpool takımı olmasına rağmen. Yüksek seviyesi belki oynar ama hani bu seviyesi zor. Premium Live'ları bitirelim, devam edelim. Bakalım ne çıkacak. 86'ya geçtik. Evet, bu yerinde durdu. Ruben Neves geldi. 86'dan 86 geldi. Bu paketler çok önemli değil açıkçası benim için. Dediğim gibi diğer paketler önemli. Ronaldo'nun fiyatı bile burada 40 milyonlara düşmüş. Onun için hani çok şey değil, önemli değil dediğim gibi. Fransız Ben Yedder mi bu? Aynen, Ben Yedder çıktı bir tane de.
Bir tane daha son Premium Live paketimizi açıyoruz. Bundan bir 87 üstü ver bari de hani. En düşüğü gelmesin. Sterling 87'den yüksektir muhtemelen. Ha, değilmiş ya. Bu da 87'ymiş. 2 milyon 720. Okey, şimdi şu BP paketlerimizi üçlü açacağım. İyi bir buçuk bulduk. Bunu da genelde çok kötü geliyor. 83'ten devam ediyorum şimdi. Yani bunlar kötü paketler olmasına rağmen bazen iyi bir şeyler verebiliyor. Vermedi. <laughs> 86 verdi yine de 83'ten. Okey. Bir 83 daha var. Şimdi onu açıyorum. Bakalım. NH, CH, E21 var bunda da. E21 geldi tabii ki. Yani CH ya da NH bulursanız bundan eğer gerçekten iyi bir şeyler gelebiliyor. Cornelius geldi. Trabzonspor formasıyla. Bu arada Fenerbahçe Trabzon maçı ne olur arkadaşlar? Ben Fenerbahçeliyim ama o 2.20'den 12 çıkarttık. Siz de bir tahminlerinizi yazın bakalım. Tutturabilecek var mı? 2 ne ya? 2 verdiysen 20 de vermen lazım. Yine 12 verdi, güzel. Bir de 12 üstü ver. 14, o da güzel. 40 milyonumuzu aldık buradan. Güzel. 5-10 milyondan 3 tane var. Ben bunun birinden kesin 5'i bulurum. 8-8 gidiyoruz, güzel. Hadi bir tane daha öyle ver. Bak ben dedim. Görüyorsun. Buldum. Neyse güzel. Oradan da BP'mizi aldık. 66 milyon yaptık paramızı. Dediğim gibi hedef 500 milyonluk oyuncu BP artık ne varsa toplam çıkartmak. 90 artıdan yürüttük. İngiliz orta saha zaten NG kartları çok iyi gelmiyor açıkçası. Buradan bir tek CH gelirse şansınız oluyor. Bu sefer bak mesela CH buluyorum şimdi. Bulamadım, buldum. Güzel. Koşan kaleci ama Handanovic muhtemelen 20 milyon vardır. 27 milyon. 95'te güzel. İlk iyi kartımızı çıkarttık. Bu arada yine CH çıkartıyorum. İyi gelecek deyip bulmama. Yani görüyorsunuz. Şuradan bir 3 milyon. Çok güzel. Bunu görerek yapmış gibi oldum. Pardon. <laughs> Bir geldi. Ortalamasını bulmuş olduk. Güzel BP kutumuz var. Oo, bir sürü paketimiz var ya. Çok iyi. Bayağı bir açacağız. 87 açıyorum. En ümitsiz paketlerden birisi. Club Hero geldi. 4-5 milyonu var mıdır? Yoktur. 2.550 Cash Art. Tamam. 87 devam ediyoruz. Ama bu paket diğerine göre yine belkisi var hani, anladın mı? Belkisi var çünkü diğer paketlerde var. Al işte E21 bul. TCS ver, E21 verme ya.
1 milyon. Bir tane daha aç diyelim. Bundan 90'lı bir oyuncu ver yeter. Fazla gözüm yok ya. Vermedi herhalde. 88'li verdi. Geçtim. Evet bakalım 89'lu paketimiz var. 89'dan devam edelim. Şimdi burada 3 tane var. Üçünün birinden E21 bulmasak yeter bana. Bak E21'i birincide bulduk. Bunun ben sana söyleyeyim 3 milyonu var yani. Gördüğünüz gibi 3 milyon. 89'ludan 89 bulduk bu sefer. Bak yine E21 ya. Renato Sanchez mi geldi? Bu kim ya? Değil. Pereira 90'lı bulduk 89'ludan. Hadi bu daha iyi gelmeli. E21 verme artık. Bak yine E21 verdi ya. Aa 92'ymiş lan en azından. Neyse yükseltmeye gider. Evet şimdi 1 ile 10 milyon açıyorum. 4 milyon. Okey. İlk 11'e sokacak kesinlikle bir oyuncu istiyorum ya. İlk 11'e girebilecek bir oyuncu istiyorum o takımda. Bu da yürüdü. 89'lu sağ bek geç. Evet en düşük paketimiz 90 kaldı artık. Şu E21 çöp paketi de açalım. Artık iyi paketler kalsın geriye. Abi yeter ama ya. Hepsinden E21 verirsin. Diğerleri niye var ki ya o zaman? 91'li 4 milyon. Dediğim gibi tam yükseltme işe yarar bu paketler ama bize şey lazım ya. İlk 11'e koyacak bir tane oyuncu lazım. Bu da yürüdü. Handanovic'in bu sefer de NH'ını bulduk. Neyse 10 milyon ediyormuş en azından. 90 artıdan çünkü genelde kötü veriyor. Yine yürüdü. 3 milyonluk devrij verdi. Şu E21'den de kurtulalım. 92'lik E21. Beni şaşırt lan be. Abi 92 E21 bile yürüyor. E21 harbiden çöp oldu iyice ya. Pepe geldi. Evet 90'lı bir paket. Bu sefer E21 gelmeyecek hissettim. LSLC bir şey ver. Çok güzel LS koşturduk. Al işte. Al işte Moses geldi. 93'lü Moses 15 milyon 600. Neyse en azından çöp paketten geldi. Sonuçta 93'ten de gelebilirdi. 91'i açıyorum.
Koşturduk yine, çok güzel, hadi ya. Ljajic geldi bu sefer de ya. Bu da 94'lü herhalde ama aynen. 25 milyon. Neyse 91'den çıkarttık. Biraz şansımız dönüyor gibi. Bir tane daha koşturursak şuradan var ya. Bak gör şansımız döndü eğer bir tane daha koşturursak. Al işte. Yine yürüttük ya. Hem de LC yürüttük. Kim bu? Danilo 92'li. Koş artık, koş artık, hadi oğlum. Yine yürüdü. Rui Patricio 92'li. 92'li paketler batırdı bizi. 92 bir tane daha var. Hadi şaşırt beni ya. Bak 91 senden daha iyi verdi lütfen. Ya Allah'ım ya Rabbim, yok bu 92 çöp ya. 6 milyon. Evet, 94'lü ve 93'lü paketlerimiz var. 93'lünün hepsini koşması lazım ve birinden iyi bir oyuncu bulmamız lazım artık. Kaleci bulduk ya. Dur bakayım, belki iyi kaleci. Loris ya, çok olacağını sanmıyorum fiyatın. Baya kötü hatta, 13 milyon. Dedim ki belki Donnarumma falan. Bir 93 daha açıyoruz. E21 koşan geldi. Ama E21 istemiyorum artık ya. Paulsen 95 ile 31 milyon. Yani. Bir tane daha açıyorum. LS geldi 23 numara. Sağ bek ne ya? Öf. Coleman. 12 milyon. Gerçekten şanssız devam ediyoruz şu anda. 94 açıyorum. Hadi artık, hadi artık. LC koşturduk. Kim bu? Brezilyalı. Coutinho ne ya? Coutinho verme ya. 43 milyon. Yani E21'den iyidir ama yine de kötü. Hadi hadi oğlum. Ya E21 verdi, 4 numara hem de ya. Yine battık, yine battık. Kim bu? Varan, battık. 40 milyon. Ya bana normal geliyor tabii bu ama işte takımımızda da var. Tabii ki bir 11 oyuncusu iyi olur yani. Daha doğrusu. Bir VP açıyoruz. 50 milyon. Okey, kötü değil. 95 CH. Hadi oğlum ya. Hadi video sonunda şöyle güzel bir şey ver bize. Hadi. Koştu 14 numara. Aubameyang mı? Vallahi Aubameyang.
Çok iyi be. İyi işte bu. Video sonunda bulduk ya sonunda. 96'lı Aubameyang 260 milyon, gerçekten çok sevindim. Biliyorsunuz kendi hesabım olunca pek umurumda olmuyor ama başkasının hesabı olunca tabii ki iyi bir şeyler çıksın istiyorum. Yani diğerlerinden çöp çıksa da en azından elimizde bir tane bir şey kalmış oldu. 260 milyonluk Aubameyang bulmuş olduk. Paramız da 124 milyona çıktı, 125 milyona. Dur bakalım. Oyuncu kaydetmeye basalım şuradan. Yani Varane'ımız var herhalde zaten takımımızda. Yok muymuş? Yokmuş Varan. Dur. Gerçi yok Varan. Varan'da da renk yok ya. Belki satar. Başka bakayım şöyle 11'e alabileceğimiz oyuncu çıktı mı? Liverpool'lu oyuncu. Liverpool'da hiç yok herhalde ya. Bunları kendisi ayarlar artık. Şurada bir Jones var da o da 90'lı zaten. Onda da varmış hatta Jones. Başka bakıyoruz. Liverpool pek yok herhalde başka. Aubameyang'ı bence yani işine yarayacaktır Aubameyang. Şimdiki forvetlerinden rengi sıkıntı olsa da işine yarar. Arsenal Milan rengi var belki onun için takımla biraz oynayabilir. Burada da Coutinho var değil mi? Doğru. Coutinho'yu alalım. Liverpool rengi. Kimin yerine Coutinho'yu alacağız? Şuraya Coutinho'yu Mane'nin yerine koyalım işte. Mane sonra oynasın ya. Bu 102'li falan olacak. Coutinho güzel oldu. Fowler yerine de gideyim Aubameyang'ı koyayım. Şeyinde görsün, 11'inde görsün. Şuradan Fowler yerine de Aubameyang'ı koydum. Evet, bence güzel bir paket açılımı oldu. Tabii etkinlik paketleri olduğu için baştaki şeylerde çok fazla bir şey vermedi ama 95 artıdan 260 milyonluk Aubameyang bulmuş olduk. Hani 400 milyon 11'i vardı. Şu an 749 milyona çıktı. Ben 1 milyar diyordum ama tabii buradan da birkaç birilerini alırsak onu bir 900'e falan tamamlarız herhalde ama yine de daha iyi çıkabilirdi tabii ki. Aubameyang biraz teselli olmuş oldu. Coutinho da ilk 11'ine Liverpool için bir takım olmuş oldu. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. Aynı zamanda sizde birikmiş paketleriniz varsa benimle Discord üzerinden iletişime geçerek beraber, hatta yani istemiyorsanız da benim açmamı sağlayabilirsiniz. Bu sayede videoda hem benim işime yaramış olur, içerik üretmiş oluruz, hem de sizin paketlerinizi videoda açmış oluruz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.